Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün kardeşlerimiz Fransa'daki, Paris'teki Eyfel Kulesi'ni yaptılar. Çok merak ediyorum, Eyfel Kulesi'ni en güzel kim yaptı? Aşkım hazırsan ilk kardeşimizle başlıyoruz.
Hazırım ve çok heyecanlıyım. Ben dün demiştim ki Eyfel Kulesi'nin en tepesinde evlilik teklifi almam yok mu? Bakalım kimler yaptı?
Oğlum bu nasıl Eyfel Kulesi? Jaguar Hawk. Allah cezanı vermesin. İnsan bir Google'a yazar da Eyfel Kulesi neye benziyor diye. Ondan sonra yapardı Eyfel Kulesi'ni.
Bu bizim köydeki çeşmeye benziyor aşkım, benzese benzese. Nasıl bir Eyfel Kulesi bu?
Yani evleniyoruz burada. İyi güzel hoş da. Nereden çıktık biz Eyfel Kulesi'ne? Uçarak mı çıktık? Zaten sesim arkadaşlar birazcık kötü geliyor olabilir. Hastayım. Sana ben 4 puan veriyorum.
4 mü? Bence 4'ü hak etmiyor. Benden bir 2 puan. Ben bunu 5 dakika bile sürmez yapmam.
4 4 2 daha 6 puan Jaguar Hawk. Ben bir iyileşim arkadaşlar. Çok güzel içerikler gelecek de. Doğukan bu nerenin modu güzel kardeşim?
Güzel modmuş ya. <laughs> Bize de at bunu da. Mod yazmış direkt zaten.
Mod da olsa reis ben buraya güzel bir puan vereceğim.
Ben modlara puan vermiyorum. Bakayım içine biz yapmış mı? Ona zahmet edip bizi koyduysa belki puan veririm.
Oğlum bari merdiven falan olsaydı buradan. Biz yukarıya doğru nasıl tırmanacağız?
En tepeye çık aşkım, biz var mıyız? Yoksak puan falan yok.
Ulan tırman tırman da bitmiyor ki kardeşim.
Yeni yapıyorsun bizi. Gördüm seni Doğukan.
Bence koymadı. Sence?
Koyduysa bile yeni koydu.
Oo. Reis ben buraya 7 puan veriyorum.
Yeni koydu bizi. Bizi bile koymamış zahmet edip. Mod olduğu için ve yeni yaptığı için bizi. Benim puanım düşük olacak. Emeğiyle yapanlara daha yüksek vereceğim. 3.
7, 3 daha 10 puan güzel kardeşim. En iyi Eyfel Kulesi bu olabilir bu arada arkadaşlar. Mod da olsa çocuk aramış taramış bulmuş bu modu ya.
Aşkım çok aramamıştır. Eyfel Kulesi yazmıştır. Zınk kopyala yapıştır. Bitti. 2 dakikalık iş ya.
Haydi sonrakine geçelim. Hele Doxy sen de mi aynı moddan buldun kardeşim?
Ya bir de diyor ki Eyfel Kulesi'ni ben de yaptım abla diyor. Gitmiş mod mu bulmuş? Patlat şurayı yoksa elimden bir kaza çıkacak reis.
Bir de reis aynı modu yapmayın arkadaşlar. Her gün Discord'tasınız. Birbirinizden haberiniz yok mu gerçekten? Bu Eyfel Kulesi'ni zınk diye patlatıyorum.
Patlat aşkım, hak etti.
<laughs> Ya arkadaşlar Venom'un dünyasına geldik. Burası da aynı. Allah Allah. Herkes aynı Eyfel Kulesi'ni kopyala yapıştır yapmış ya.
Bu mod olayına çok alıştılar. Bundan sonra modları görmek dahi istemiyorum. Burayı da patlat en iyisi aşkım sen.
Vallahi burayı patlatmayacağım. Direkt Eyfel Kulesi'nin içinden geçeceğim. Çok sinirliyim. Oo bir dakika, tren rayı var.
Geç aşkım.
Ben buraya bir tırmanmak istedim biliyor musun şu an? Mesela şuraya koysak aşkım. Buradan yukarı yukarı aşağı değil. Heh, çıkmaya başladı. Allah Allah.
Başım döndü.
Benim de başım döndü reis. Bu ne böyle? Bakalım kaç saniyede yukarıya çıkacağız.
Vallahi bir dakikada yukarıdasın aşkım da. Böyle kimse çıkmaz buraya.
Ayşe'cim Sen bana hep diyorsun ya, bana evlenme teklifi edeceksen çok farklı, çok ilginç bir yerde evlenme teklifi et diye. Eyfel Kulesi'nde etsem benimle evlenir misin?
Aşkım benim, ben seninle her türlü evleneceğim. Orası zaten teferruat da. Farklı bir yer olmasına da gerek yok. Farklı bir şey düşün yeterli aşkım.
O zaman yallah bismillah aşağı atladım. Haydi bir sonrakine geçelim. Burayı da puanlamaya gerek yok.
Bu arada o kardeşimize verdiğin 7 puanı da 3 puan da geri alıyoruz. O da puansız, bunlar da puansız.
Bu nasıl bir şey Yağız?
En azından kendisi 2 taş koymuş üst üste. Teşekkür ederiz. Benim puanım 2.
Benim puanım 1. Bakalım aslan kardeşimiz Nurullah yapmış mı? Ayda işte görüyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi Eyfel Kulesi olabilir bu. Şunun güzelliğine bakın hele be.
Umutsuz vaka Nurullah bence bu Eyfel Kulesi'yle birinci olur.
Yani çocuğum hatta bu Eyfel Kulesi'ni birazcık yakalım. Daha cafcaflı gözüksün değil mi?
Aşkım orası zaten bizim aşkımızdan yanıyordur da gerek yok da ama sen bilirsin.
Yani Nurullah sen bu Eyfel Kulesi'yle birinci olursan Minecraft tarihinin en kötü yapısıyla birinci olan ilk insan olarak tarihe geçersin. Benim puanım 4.
Benim puanım da 5.
5, 4 daha 9 puan. Şu anda Nurullah birinci. Samet'in yaptığı Eyfel Kulesi. <laughs> Oğlum siz kafayı yemişsiniz ya. Cidden o kadar güzel yapılardan sonra keşke Eyfel Kulesi yapın demeseydik. Dilime eşek arası ısırsaydı da Eyfel Kulesi'ni nereden çıkardık reis biz?
Tövbe de aşkım. Burası ev mi? Kule mi? Bu ne ya burası? Puanım 5.
Ne 5'i gülüm. Hadi ama yine ben de 5 verim de bu çocuk birinci olsun bari. Buradan da yukarıya çıkıyoruz. Aha da biz buradayız. Bak Ayşe sana kollarımı açmışım.
Aha aşkım tek taş var elinde. Şükürler olsun bir evlenme teklifi alıyoruz. Eyfel Kulesi'ne benzemeyen bir kulede.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5-5 10 puanla şu anda bu görmüş olduğunuz dandirik Eyfel Kulesi birinci. Vay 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 Raven. Bu mod mu yoksa kendin mi yaptın? Doğru söyle lan.
Mod abi mod.
Allah cezanı vermesin. Hiç mod gibi de durmuyor ama. Yoksa sen birinci olacaktın lan.
Harbiden kendisi yaptı zannettim bir an. Gelinlik giymişim bile teklif almadan.
Vallahi çok güzel Eyfel Kulesi arkadaşlar. Neyse modmuş ama buraya da puan vermiyoruz ne yazık ki. Geldik Little Shine'ın dünyasına. Little Shine. İbo. Bu nasıl Eyfel Kulesi oğlum?
<laughs> Aşkım bu inceden niye böyle kalına doğru gidiyor? Tepe takla olmuş gibi.
Oğlum tam tersi olması lazımdı bunun. Alt kısmı böyle geniş olacaktı. Yukarı çıktıkça incelecekti. Bir kule gibi olacaktı ama.
Aşkım ben bize vermek istediği mesajı buldum. Diyor ki şimdi bize anca bu Eyfel Kulesi diyor böyle tepe takla olursa diyor siz anca o zaman evlenirsiniz demek istemiş bize.
Allah Allah.
0 puan.
Şimdi Paris'e bir tane uçak bileti alırım. Giderim o Eyfel Kulesi'ni havaya uçururum. Sen ne diyorsun lan?
Kafamız da yok.
Yani 0 puan da verilmez reis. En emek verilmiş Eyfel Kulesi bu. Her ne kadar Eyfel Kulesi'ne benzemese de arkadaşlar. Benim puanım 6.
Eyfel Kulesi'ne benzemiyor ki.
Tamam işte benzemiyor da en azından çocuk tuğla koymuş reis.
4.
Uğraşmış, emek vermiş, mod yapmamış.
<laughs> Tamam.
4.
6 4 da 10 puanla sen de birinciliği paylaşıyorsun şu anda Samet'le birlikte. Ali'cim bunu sen mi yaptın mod mu? Delikanlı gibi söyle.
Kur'an nimet çarpsın ben yaptım.
Şu.
Sen ne diyorsun oğlum? Bunu zahmet edip bu tuğlaları... Zaten biraz eğrilik var. Kendisi yapmış belli. Biraz sağa doğru yatmış aşkım. Bak şu önden.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Çoğu moddan bile güzel biliyor musun?
Vallahi de güzel. Helali hoş olsun. Benim puanım 9.
Ne 9'u 10 ulan, hem de yıldızlı 10. Sana 2 tane birincilik vermeyen Geblo'da adam değil. Sana 2 tane birincilik aslanım.
Şu anda Samet'le birincilikleri aynı oluyor o zaman.
Bizi de yapmış reis. Çocuk harbiden emek vermiş ya.
Eline koluna sağlık Ali.
Baksanıza arkadaşlar, bu tuğlaları tek tek koymak ölümdür yani. Çocuk emek vermiş, uğraşmış, didinmiş.
Ve benzet.
Çimentoları sırtında taşımış, tuğlaları sırtında taşımış, tek başına burayı yapmış. Ve alt kısmı da ben Paris'te çok gittim arkadaşlar. Eyfel Kulesi'nin altında piknik de yaptım, mangal da yaptım. Eyfel Kulesi'nin altı da aynen böyle biliyor musunuz?
Mangal yaptım, piknik yaptım. Ben neredeydim aşkım?
Aşkım benim bekar zamanlarımda.
Senin bekar zamanlarını var ya keserim.
Neyse 2 birincilik aldın Ali'cim sen bu Eyfel Kulesi'yle. Tekrardan tebrik ediyorum. Bir sonrakine geçiyoruz. Geldik Salih'in dünyasına. Direkt modu şehir olarak indirmiş arkadaşlar. Ve buraya da bir tane dandirik, kıytırık bir Eyfel Kulesi yapmaya çalışmış. Kendisi yapmamış. Modun sahibi yapmış da zaten. Burayı ben havaya uçururum.
Vallahi trafoya daha çok benzettim ben. Elektrik trafosu gibi duruyor.
Gir Eyfel Kulesi'nin içine. Gir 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 gir. Seni de Eyfel Kulesi ile birlikte patlatacağım oğlum. Aynen öyle. Dur şimdi burada. Geçmiş olsun. O zaman günün birincisi. Bakın arkadaşlar hastayım. Sesim ne kadar böyle taraklı çıkıyor, duyuyorsunuz değil mi? Ali kardeşimiz oluyor. Ali'nin gözlerinden öpüyorum. İki birincilik vermekte de bence haklıydık. Çünkü çocuk kimsenin uğraşmadı. Eyfel Kulesi'nde tek başına uğraşarak güzel bir yapı elde etmiş. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki yapıda kardeşlerimiz itfaiye binası ve itfaiye arabaları yapacaklar. Bakalım en güzel itfaiye kim yapacak? Sadece itfaiye arabalarını mod olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama itfaiye binasını kendiniz yapmak zorundasınız diyoruz. O zaman aşkım
O zaman kankiler videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
haydi görüşürüz.